Merhaba, Yavuz Bağcı ben, elli iki yaşındayım, İzmir Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun sekiz temel sistemini destekleyen gıda e, maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Satış dağıtım işini yapıyorum. Nihai kullanıcıyla e, bu gıdaları e, buluşturuyoruz. Bunun ticaretini yapıyorum. Artık dönem e, günümüz dünyasında değer üretme dönemi. Yani yeni dünyanın para birimi artık değer olarak adlandırılıyor aslında ve sen hala ya ben bir iş bulursam siz beni o zaman görün bak nasıl parlayacağım kafasındaysan üzgünüm ama bu dünyayı ya da geleceğin dünyasını şimdiden ıskalıyorsun. Dünya büyük bir enflasyon ve dönüşüm döneminden geçiyor şu anda. O uzmanların söylediği şey şu, bu daha başlangıç henüz. Yaşanan işte enflasyon, krizler, şunlar bunlar. Konkordatolar, iflaslar. Sadece bizim ülkemizde de değil, tüm dünyada yaşanıyor aslında. Ama güzel haber ne biliyor musun? Güzel haber şu. Her çöküş yeni bir inşanın habercisi ve yeniden inşa olacak olan dünyaya şimdiden uyumlu hale gelmen gerekiyor. Yıllar önce bir kitapta şunu okumuştum. Bu dünyada çözdüğün sorunun büyüklüğü kadar zenginleşirsin. Yani sen bugün kimin hangi hangi büyüklükteki sorununu çözüyorsun? Bu soruyu sor kendine, buna cevap ara. Mesela çözdüğün sorun masa başında sekiz saatlik e, herhangi bir patronun bir sekiz saatlik bir mesai veya ne bileyim bir sertifikasızlık problemini mi çözüyorsun, yoksa insanlığın tüm dünyada büyüyen ortak bir sorununa mı çözüm getiriyorsun? Eğer ikinciyi tercih edebiliyorsan geleceğin dünyasında şimdiden söyleyeyim yerin hazır demektir. Eğer dürüst biriysen, çalışkansan, sabırlıysan, eğitilebilir bir insansan ve ben ne yapabilirim ki Yavuz Hoca? Yani iyi anlatıyorsun, güzel söylüyorsun ama ne yapacağız diyorsan konuşalım. Belki de birlikte üreteceğimiz yeni değer senin yeni hayatının başlangıcı olabilir. Seni şimdiden geleceğe hazırlayalım. Bana özelden yaz.